Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak, Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen aday tanıtım programının ardından yaptığı açıklamada "Sevgi, Barış, Kardeşlik, İttifak'ta Birleştik. Hedefimiz Milli İttifak, Milli İktidardır" dedi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak sözlerine şöyle devam etti. yirmi altı Nisan Pazar günü Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz aday tanıtım şöleni muhteşemdi. Genç, dinamik, inançlı, ihale, rant ve menfaate bulaşmamış, mazisi tertemiz, pırıl pırıl isimler birer birer kürsüye çıktılar. Her birini şimdiden canı gönülden tebrik ediyorum. Bu inançlı kadro bu programdan sonra memleketlerine dağıldılar. İllerinde vatandaşlarla kucaklaşacaklar. Milli İttifakı, milli iktidarı, D sekizi, adil düzeni, denk bütçeyi vatandaşlarımıza anlatacaklar. Bu yiğitlerin sermayesi nedir? Bu yiğitlerin sermayesi, güçleri nedir? Buna en güzel cevabı Genel Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Kamalak verdi. Yiğide sermaye gerekmez imandan başka. Bildiğiniz üzere siyasi tarihimize baktığımızda Türk siyasetinde iki partinin ittifak yapması, birleşmesi çok da kolay olmaz. Ancak Saadet ve Büyük Birlik Partisi ittifakı milletin mahşeri vicdanında beklenen, özlenen bir ittifak tablosu oluşturdu. Bunun en güzel örneğini Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz aday tanıtım programında iki partinin sevenleri birlik ve beraberlik içerisinde ortaya koydular. Milli görüşün sömürü dünyasına karşı yeni adil bir dünya kurmak gibi çok büyük bir hedefi vardır. O nedenle Siyonizme karşı ittifaklar kurmanın ustası milli görüştür. Buradan Kütahya'dan yola çıktık ve sabah erken saatlerde Ankara'ya vardık. Ankara'daki gördüklerimiz şuydu. İki partinin gönüldaşları başkente seksen bir ilden akın etmişlerdi. Ankara'ya gelen partilileri Eskişehir, Konya ve Samsun yolu gibi ana arterlerde sabahın erken saatlerinden itibaren Saadet Partisi bayraklı gençler karşıladı. Ankara'ya Arena Kapalı Spor Salonu'na kadar büyük bir coşku vardı. Saadet ve Büyük Birlik Partisi'nin oluşturduğu Milli İttifak Ankara'nın en büyük kapalı spor salonu tutarak sevenleriyle hınca hınç ağzına kadar doldurmuştu. Milli İttifak'a gönül vermiş on binlerce Anadolu Alperen ve Milli Görüşçüsü salondaydı. İki adaş Genel Başkan Mustafa Destici Bey ve Mustafa Kamalak Bey, biz iki ortak olduk, İnşallah üçüncü ortağımız Rabbimiz olacak şeklindeki sözleri salonu dolduran binler tarafından çok sevildi ve tutuldu. Bizim de duamız inşallah üçüncü ortağımız Rabbimiz olacaktır. Bir yanda on iki yıllık iktidar yorgunluğu ve ayyuka çıkan yolsuzlukları, rüşvetleri, yüce divan problemleri, ihale rant iddiaları ve ayakkabı kutuları, öte yanda bölücülük, çözülme süreci, milletin inancıyla harp etmiş bir geçmiş.
İşte bu konjonktürde toplanan Milli İttifak aday tanıtım şöleni seçimlerin favori partisinin kim olduğunu ortaya koydu. Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz aday tanıtım şölenine katılan tüm dava arkadaşlarıma, alperenlere, mücahitlere ve bizleri dualarıyla yalnız bırakmayan tüm milletimize şükranlarımı sunuyorum. İnşallah yedi Haziran'da yapılacak genel seçimlerde ülkemizin yüzünü güldüren parti olacağız dedi.